Ne işin vardı Ece'yle?
O aradı. Her şeyi anlattı.
Öyle mi? Peki benim anlatmadığım bir şey anlattı mı? Güzel. Sonunda gerçeği öğrendin yani.
Senin beni ne kadar çok sevdiğini söyledi. Bir an bile unutmadığını.
Ben sana farklı ne söyledim? Aynı şeyleri söylemedim mi? Ama sen bana inanmadın. Aşkına inanmadın. Sevdiğin adama inanmadın. Gittin düşmanına inandın. Bu mu senin güven anlayışın? Konuşsana! Bu kadar zor muydu? Ta en başında bana inanmış olsaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Öfken nelere mal oldu görüyor musun? Ben senin gözünde aşkına, sözüne güvenilmez bir adam mıyım? Buradan bu sonucu mu çıkarmamız gerekiyor, he? Sorduğum kabahat. Sen bana cevabını çoktan vermiştin.
Haklısın. Hata yaptım ama...
Ama olanları değiştiremiyorsun değil mi? Zamanı geri alamıyorsun ne yazık ki. Belki bu kez diğerleri haklıdır. Belki de biz birlikte olamıyoruz. Böylesi yağmur içinde daha iyi.